Size dünyanın en basit pizza tariflerinden birini vermek istiyorum. Böyle hani kebapçıdan kebap ısmarladığınızda fazla lavaş gelir. Birkaç tanesi artar. Ya da öyle bir şey yoksa siz bir gün eve gelirken fırına uğrayıp alabilirsiniz. Böyle bir tane lavaşı güzelce hafif kurumuş olması da daha güzel. Bu 2 günlük bir lavaş. Böyle ses çıkarıyor. Bayağı kurumuş. Kurumadıysa fırında 5 dakika bekletip birazcık kurutabilirsiniz. Lavaşı ben fırınımın taşı var. Ala Şef'in taşına yerleştirdim. Ama fırın tepsisinde de yapabilirsiniz. Hiç önemli değil. Bunu yerleştirdikten sonra önce sosunu hazırlıyoruz. Sosu için ocağımın altını yakıyorum. 3 çorba kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağım bir taraftan kızarken böyle bir domates sosum var. Bizim atölyede hazırladığımız. Ama isterseniz hazır böyle satılan doğranmış domatesle domates püresini de karıştırabilirsiniz. En ideal domates sosu oluyor. Bundan yaklaşık 5 çorba kaşığı ekliyorum. Domatesim hafif hafif pişerken içine 3 tane de sarımsak rendeleyeceğim. Bu benim vapurdan aldığım 1 liraya satılan küçük sarımsak rendeleri. 3 tane sarımsağı rendeliyorum. Bu hazırladığımız domates sosuna birazcık tuz var. O yüzden çok azıcık tuz ekliyorum. Yarım tutam kadar. Biraz da karabiber ekliyorum. Böyle yaz mevsiminde çok güzel fesleğen, reyhan ekleyebilirsiniz. Benim şimdi kekiklerim var. Böyle 2 dal güzelce kekik alabilirsiniz. Bunları çok küçük doğramıyorum. Direkt yapraklarını tek tek atıyorum. Onlar zaten ısıyla yok olacaklar. Bütün sosa da tadlarını verecekler. Kekikler bu şekilde içinde yok oluyorlar ama bütün tadlarını da sosa bırakıyorlar. Artık sosum hazır. Altını kapatıyorum. Bu şekilde yarısını sosun lavaşımın üzerine yayıyorum. Ve domates niye daha kırmızı değil diye sorabilirsiniz. Bu işte gerçek domates olduğu için, hiçbir katkısı olmadığından dolayı doğal rengi bu renk. Eğer pürelerden ve soslardan yaparsanız bir tık daha kırmızı gözükebilir. Bu şekilde sosun yarısını dağıttım. Şimdi benim hani mozzarella'ya gösterilen saygının yarısı gösterilse dünyayı saracak peynir olarak düşündüğüm dil peynirlerimi böyle yayıyorum. Dil peynirini bol bol kullanıyorum. Böyle 200-250 gram büyük lavaşı götürür.
%70'ini alta dağıtıyorum. Sonra böyle bir tane kapya biberi şeritler halinde kestik. Onları dağıtıyorum. Bir de yeşil biber kestim. 2 tane köy biberi diyorlar. Bunların tadı da çok güzel oluyor. Kıtır kıtır. Renkleri de böyle daha koyu yeşil oluyor. O yüzden çok seviyorum. Biberleri de bolca yayıyorum. Şimdi burada incecik kesilmiş çok güzel sucuklarım var. Onları standart yuvarlak görünümünden kurtarmak için ortadan ikiye bir daha keseceğim. Bunlar piştikçe böyle kenardan kalkacaklar ve daha da güzel gözükecekler. Böyle yanları kalkacak. Bunları da dağıtıyorum. Malzemeden dolgun bir pizza yapmış oluyoruz. Şimdi sosu bir daha üzerine ekliyorum. Almış şekilde. Çünkü böyle üstüne bir parça peynir, sonra birazcık sos, sonra biraz daha peynir, birazcık et. İnanılmaz lezzetli olacak. Sos koyduğum yerlere tekrar birazcık peynir yerleştiriyorum. Kalan sucuklarımı da ekliyorum. En son piştikten sonra taze kekik de ekleyeceğim. Ama onun için şimdilik birazcık bekliyorum. Bizim bütün ekip acı hastası. O yüzden kurduğumuz turşulardan küçük acı biberler çıkarıyorum. Onları hiç bölmüyorum. Orada şöyle bir güzellik oluyor. Hatta uzun biberlerde de. Turşu suyu içinde kalıyor. Fırına koyduğunuzda dışı hafif yanıyor. Ama ısırdığınız zaman o içindeki turşu suyunu hala alıyorsunuz. O içindeki sucukla ve dil peyniriyle birleştiğinde efsanevi bir tad oluyor. Evet. Ondan sonra bunları da yerleştirdim mi? Nefis pizzam hazır. Fırınımın orta seviyesine yerleştireceğim. Şu an 200 derecede zaten ısındı. Bu şekilde yaklaşık 10 dakikada hazır olacak. Pizzam hazır. Şimdi bunu tahtama güzelce itiyorum.
Üstüne birazcık kırmızı biber, biraz da üzerine bu kekikleri de serptim mi nefis bir şekilde yemeğe hazır.